Dostlar, yaklaşık bir 4 kilometre falan gelebildim. Bir abi beni aldı sağ olsun. Şimdi yol ayrımındayım. İstanbul tarafına doğru otostop çekeceğim. Dostlar, şu an Ankara'nın dışındayım. Yaklaşık bir 150-160 kilometre falan Bolu var. İstanbul'da çok var tabi. Burada otostop çekiyorum. Bakayım ne kadar sürecek. Hakikaten peva. Tırlar geçiyor. Dostlar, tırlar almıyor ya. Bugüne kadar hiç tıra binmedim arkadaşlar. Genellikle otomobiller alıyor. Ha, tır falan filan diyorlar, o hep hikaye, bahane. Tırlar almıyor kimseyi. Her gün de dostum Ali, kınalar ağlar mı? Ağlara Dostlar, otostop yapıyordu, ambulans <laughs> durdu. Ambulans durdu. Durdu, nereye gidiyorsunuz dedim falan filan. Onlar da şey yapmış. Onlar da dediler ki vakaya gidiyorum. Allah Allah, ben dedim ben vaka değilim. Ben seyahat ediyorum dedim. Batıya gidiyorum dedim. Valla böyle bir durum yaşadım arkadaşlar. Onlar da şey olmuş. Kaza mı olmuş artık ne varsa bilmiyorum. Kime gidiyorlarsa Allah ona da şifa versin. Böyle işte arkadaşlar, ambulans durdu, yanlışlıkla benim önümde durdular. Hadi görüşürüz. Dostlar, bir dere kenarına geldim. Aha. Bolu'ya doğru otostop çekiyorum arkadaşlar. Dostlar, Ankara'dan buraya, şu an burayla Ankara arasında 100, 110 kilometre var. Buraya kadar geldim. İlk 10 kilometre iki arabaya bindim. Diğer geri kalan 100 kilometre tek arabayla gelebildim buraya. Şimdi de buradan otostop yapıyorum. Artık Bolu'ya mı giderim, Sakarya'ya mı giderim? Hangi kim beni nereye götürdüyse. Böyle canlar.
Arkadaşlar yol kenarında böyle bir yere denk geldim. Bu aşağısı bataklık değil de işte kanal geçiyor ama bataklık gibi olmuş. Aa böyle şurası da yol. Burası tesisin içerisi arkadaşlar. Böyle ürünler satıyorlar. Bu tarafta da lokanta var. Böyle bir yere geldim arkadaşlar. Bolu'ya şu an Bolu'ya 50 kilometre var. Dostlar millet burada çok tuhaf bakıyor ya. Sanki hayatında hiç insan görmemişler. Otostop çekiyorum sanki. Sanki ne olmuş ya? Ya arkadaş bu tuhaf tuhaf bakıyor, ben alışık değilim böyle bakmaya. Evet, İç Anadolu bölgesi maalesef böyle.
Kaç kilometre?
Dostlar Bolu ile Düzce arasında bir yere geldim. Bu sefer tıra bindim. İlk defa tıra bindim arkadaşlar. Şöyle bir yere geldim arkadaşlar. Buranın havası biraz değişik. Buraya pek yaz uğramamış. Hava sisli, yağmurlu ve her taraf orman. Böyle işte canlar, bakayım şimdi ne yapacağım, şimdi nasıl gideceğim, nereye gideceğim. Dostlar, bulunduğum yer bu şekilde. Karşı dağlar hepsi orman. Bu tarafta da tesis var. Sosyal tesisler yani. Bu arada tesisler çok pahalı oluyor arkadaşlar. Onu da belirteyim buradan. Böyle işte. Arkadaşlar Migros'a geldim. Şunları aldım. Çok fazla da masraf yapmak istemiyorum çünkü Düzce merkezine çok yakınım. Orada yemek falan yerim. Böyle. Arkadaşlar çok değişik bir yere girdim. Bu dönemeçli yol şeye gidiyor. Düzce tarafına gidiyor. Buradan bayağı bir yürüyeceğim. Hatta ileride köy var. Köy yoluna gireceğim. Oradan da Düzce'ye gideceğim. Yolda pasta aldım arkadaşlar Migros'tan. Böyle. Arkadaşlar saat şu anda 7. Böyle bir köye geldim arkadaşlar. İleride köyün camisi falan ileride. Mezarlık da var önümde. Bakalım nasıl olacak. Pastanın da tadı güzel.
Dostlar, köyün girişi burası. Bakın bu da meyve ağaçlarını falan dikmişler. Köy böyle arkadaşlar. Şimdi buradan yürüyorum. İleride yol var. O yol da Düzce tarafına gidiyor. Bakayım inşallah Düzce'ye gidebileceğim. Gidemesem de bu köyde kamp kurarım. Baksanıza ne kadar güzel, tertemiz, mis gibi bir köy ya. Burada hava o kadar güzel ki var ya, şu an hava çok güzel. Anlatamam. Arkadaşlar, köyde hayvanlara denk geldim. Bakın ben de hayvanları çok seviyorum. Şunların güzelliğine baksanıza. Mu. Mu. Niye böyle bakıyor? Arkadaşlar, köyün içerisine geldim. Burası köy meydanı gibi bir şey. Yani buraya köy meydanı diyebiliriz. Cami falan hepsi bu tarafta çünkü. Köy yemyeşil arkadaşlar. Köpek falan fazla yok. Köpek yok dedim, inşallah ileride köpek möpek önüme çıkar. Bana gelmez. Böyle arkadaşlar. Dostlar, Düzce'den selamünaleyküm. Arkadaşlar, Düzce merkeze geldim. Şu an çarşının ortasındayım. Çarşının göbeği hatta Düzce'nin, evet, meydanı burası. Bu tarafta bulvar oluyor arkadaşlar. Şimdi size göstereceğim. Bu cadde bulvar arkadaşlar. Düzce'de bir bulvar. Şu karşıda da büyük bir cami var. Camiyi de göstereyim size. Şu ileride spor caddesi var arkadaşlar. Oraya gitmedim daha. Böyle arkadaşlar. Arkadaşlar, böyle bir yürüyüş yoluna geldim. Burası spor yolu herhalde. Bana öyle denilmişti. Dostlar, buranın havası aynı İstanbul havası gibi. Düzce'nin havası. Böyle yani, o küçük şirin bir şehir. Öyle abartılı bir şehir değil. Kendi halinde havası falan da güzel. İyi yani, yaşanılır burada arkadaşlar. Dostlar, Kırpideci dükkanına denk geldim. Bunlar da bizden, bizim sektörden arkadaşlar. Bu da pide. Bu şekilde. Pidelerin fiyatları Kol böreği porsiyon 20 lira falan filan böyle. Dostlar, Düzce KYK yurdundan günaydın. Arkadaşlar, burada yağmur yağıyor. Buranın havası hem serin hem yağmurlu. Bu bölge Karadeniz bölgesi oluyor. Karadeniz bölgesine giriyor. Evet. Bu da yurt arkadaşlar. Tek başıma burada da konakladım. 4 tane yatak var. Şöyle ortalık dağınık. Böyle dostlar. Dostlar, Düzce çarşıdayım. Hava yağmurlu. Buranın havası biraz değişik. Yani burası tam Karadeniz arkadaşlar. Zaten burası Batı Karadeniz. Hava yağmurlu, serin.
Artlist.io.
Böyle arkadaşlar, çevre yoluna bir şekilde çıkmam lazım. Çevre yolu da biraz uzak buradan. Bakayım nasıl yapıyorum. Arkadaşlar, mısır tarlası. Yol kenarında mısır tarlasına denk geldim canlar. Arkadaşlar, burası Batı Karadeniz. Dostlar, bir 3-4 kilometre motorla geldim şehir dışına. Burası da otoban arkadaşlar. Karadeniz pusludur. Dostlar, burası aynı şey gibi. Aynı İskoçya gibi. İskoçya'yı hiç görmedim ama belgesellerde, videolarda falan görüyoruz işte. Arkadaşlar, burası hep puslu, hep sisli ya. Her taraf kapkara bulut. Ve çok güzel, çok beğendim. Bir havası var, mis gibi, mis gibi. Bir de şu arkanda o dağ başı ormanlarda bir de köyler var arkadaşlar. O yüksek yerlerde bulutların arasında. Yani çok güzel.
Öyle canlar. Karadeniz pusludur. Yolunda saklıdır. Arkadaşlar otobandayım, kimse durmuyor ya. Otoban E5 de yok burada, burası otoban. Otobanlar normalde yasak. Dostlar, arabaların durması yasak. Yine de otostop çekiyorum. Bakalım belki biri alır yani, belki biri insafa gelir alır. Arkadaşlar şu anda Kocaeli'deyiz. Tek arabayla İstanbul'a gidiyorum canlar. Yaklaşık bir 200 kilometreden fazla hatta Düzce'den, Düzce'nin çıkışında bir yerdeydi dostlar. Bir arabaya bindim. Şimdi burada tesiste durduk. İstanbul'a doğru gidiyoruz canlar. Hava burada yağmurlu. Buranın yazı biraz farklı. Şimdi Ege'den bu tarafa geçince, Akdeniz'den, Ege'den, İç Anadolu'dan bu tarafa geçince burası biraz yağmurlu arkadaşlar. Ve çok kapalı. Bana soğuk geldi. Böyle. Dostlar bilin bakalım neredeyim. Arkadaşlar tek arabayla Düzce'den İstanbul'a kadar gelebildim. Şu anda İstanbul'dayım. İstanbul'da yaz falan yok. Yani İstanbul'da diyorsunuz sıcak falan filan İstanbul. Valla ben burada üşümeye başladım ya. Burada yaz yok ki. Siz gidin bir de Adana, Mersin'i görün. Hadi görüşürüz. Canlar, Şirinevler'deyim arkadaşlar.